Oğuzhan, bu yıl performansın gayet iyiydi. Avrupa Şampiyonası'nda da güzel dereceler elde ettin. Şimdi de olimpiyat kotası almak için Güney Kore'deki şampiyonaya hazırlanıyorsunuz. Nasıl geçti hazırlıklar ve oradaki hedeflerin neler olacak?
Evet, tabii Avrupa Şampiyonası bizim için güzel geçti. Yaklaşık bir 20 gün önceydi. Dünya Şampiyonası'na 10 günlük bir kamp sürecinden geçiyoruz. Hala devam ediyor. 2 gün sonra gideceğiz. Hazırız. Madalya için gideceğiz. Kotayı almayı planlıyoruz. Takımımız da iyi.
Oğuzhan, bir sporcunun hayali olan olimpiyatlarda yarışmayı sen 3 kez başarmış bir sporcusun. Nasıl bir duygu olimpiyat oyunlarında mücadele etmek?
Tabii ki olimpiyat oyunları benim için bir hayaldi. Bunu küçük yaşta başardık. 17 yaşında Sydney'de yarıştım. Tabii yaş ilerledikçe olimpiyatların önemini daha çok kavruyorsun. Çünkü küçükken daha anlayamıyorsun. Ya bir olimpiyat tabii heyecanlı, daha heyecanlı bir müsabaka ama her geçen gün daha olimpiyan olup olimpiyanın ne demek olduğunu anlıyorsun. Tabii artık hedefimiz yani madalya. İnşallah nasipse bu madalyayı almak. Çok büyük bir gurur yani. Daha ötesi yok.
Oğuzhan, son olarak bizi izleyen genç arkadaşlarımıza trap'i anlat desek, onlara neler söylerdin ve bu spora başlamaları yönünde neler önerirdin?
Evet, tabii trap önünüzden çıkan hedefleri vuruyorsun. Havada uçan hedefleri vuruyoruz. Bu çok keyifli bir spor. Diğer sporlar gibi değil, yaşı çok ileriye kadar gidebiliyor. Normalde diğer spor branşlarında 30'lu 35'li yaşlarda artık sporu bitirdiğiniz zaman burada tam verim aldığın çağlar. 50-60 yaşına kadar da yapabiliyorsun. Çok kaliteli bir şekilde. Ailelerine önerimiz silahtan korkmamalı. Yani bizim atıcılıkta kaza riski diye bir şey yok yani. Hiç kaza olduğunu da duymadım. Yaklaşık 24 yıllık bir sporcuyum. Burada genelde sakatlanma da olmuyor. Herhangi bir kaza da olmaz. Çünkü buraya geldiğin zaman hemen eğitimini alıyorsun ve tüfeği nasıl, silahı nasıl kullanacaksın, fişeği nerede koyacaksın. Sadece atış yaptığın esnada tüfeğin içinde fişek var ve sadece hedefe atıyorsun. Onun için hiçbir hani korkulacak bir yanı da yok. Türkiye'deki tesislerimiz de artık gelişiyor ve çoğalıyor daha çok. Çünkü biz ilk atışa başladığımız zaman yaklaşık 20 yıl önce 2-3 tane olan poligon, şu anda 10-15 tane güzel poligonumuz var. Bütün gençleri bekliyoruz. Olimpiyan olmaları için, iyi bir sporcu olabilmeleri için, ülkemize madalya kazandırabilmeleri için.
Biz de gençleri de teşvik ediyoruz. Yardımcı oluruz her zaman. Bütün milli takım kadromuz, Atıcılık Federasyonumuz olarak herkes gençlere teşvik veriyor ve gençlerin bu spora gönül vermelerini istiyoruz.
Yavuz, bu yıl iyi bir performans sürdürüyorsun diyebiliriz. Dünya Şampiyonası'na nasıl hazırlandın ve oradaki hedeflerinden biraz daha bahseder misin?
Bu yıl tabii daha iki tane uluslararası müsabakaya katılabildik. Bir tanesi Nisan'daki Dünya Kupası, yine Changwon'da yapılan Dünya Kupası'ydı. Orayı 3. sırada bitirdik. Genel anlamda takım da çok iyiydi. Tarihte bir ilk yaşadık. %100 olarak takım finale girdi. 3 kişi finale girdi. Bunu daha önce dünyada bir ya da iki tane ülke yapmıştır ya da yapamamıştır. Orada 3. sırada bitirdim müsabakayı. Avrupa Şampiyonası çok iyi vaziyette geçmedi ama tabii bu sene bütün dünya atıcıları da aynı şekilde düşünüyor. Herkes önümüzdeki hafta yapılacak Dünya Şampiyonası'na kurulmuş vaziyette. Herkes bütün hazırlığını ona göre yapıyor. Biz de bu dönemde gerçekten iyi bir hazırlık süreci yaşadık. Hem bir önceki Kore'deki Dünya Kupası'nda hem de Avrupa Şampiyonası öncesinde gerçekten elimiz çok düzgün. Bütün takım şu anda çok iyi atıyor. Ben de şu anda düzgün ve işte şu anda buradaki kamp da gayet iyi gidiyor. Takım gayet hazır. Hepimiz hazırız. Bireysel anlamda da kişi kişi hazırız. Hani gencinden bayanına büyük takım zaten şu anda iddialı bir şekilde dünyanın en iyi bir iki takımından biriyiz. Umudumuz orada tabii ki kotayı almak. İlk dörde kota verilecek orada. Tabii bizdeki final sistemleri çok farklı. İlk adım zaten finale adım atabilmek. İnşallah 2 günlük yarışma dönemini iyi geçiririz ki finale katılabiliriz. Finalden sonra işte Allah da yardım ederse bize orada finali de iyi bitirebilirsek hem madalya olur hem de kota olur. Neden olmasın? Daha önce yapamadığımız şeyler değil. İnşallah orada kotayı alırız. Tek umudumuz o, şu anda kotayı erkenden alıp önümüzdeki sene çok sıkışmamak. Rio'ya biraz kısa sürede hazırlanmıştık. Eğer ilk yarışmadan kotayı alabilirsek daha uzun bir süre olacak Tokyo'ya hazırlanmak için. Daha verimli çalışabileceğimize inanıyorum.
Yavuz, aslında güzel bir jenerasyon yakaladık diyebiliriz herhalde. Hem seninle birlikte hem Oğuzhan'ın tecrübesi, alttan gelen Nedim, Tolga, Murat, Şeyma Nur da keza aynı şekilde başarılı bir performans sergiliyor. Bunu neye borçluyuz? Nasıl bu başarıları elde eder hale geldik?
Şöyle, böyle bir jenerasyonu yakalamak gerçekten çok zor. Şimdi ben yaklaşık 15-16 yıldır milli takımdayım. Bizim branşımızda şöyle bir şey var. Takımlardan, diğer ülkelerin takımlarından Çok az insan değişti 15-16 yıl içerisinde. Belli demirbaşları var her takımın. Tabii ki bir sürü iyi atıcıları var ama çok az insan değişti. Bizde de keza öyle. Tabii ben gençlerden büyüklere çıktım 2008'de. 2008'den bu döneme kadar tabii belirli bir yükseliş halinde devam ettim. Ama şimdi bakıyoruz mesela Tolga bu yıl katıldığı 3 uluslararası yarışmanın ikisinde final attı. Avrupa Şampiyonası'nda ikinci sırada finale girdi. Gayet muazzam bir skorla girdi. Murat aynı şekilde Avrupa şampiyonu oldu. Çok iyi geliyor. Bir sonraki senede gençlerde muhtemelen yarışmanın üçünde de madalya alabilecek gibi. Oğuzhan abi öyle, Safiye Bayanlar da öyle. Tabii bunun haricinde bizim 3 kişilik takımımız, büyük erkek takımımız haricinde arkadan yine uluslararası arenada yarıştırabileceğiniz en az 4-5 tane gayet iyi atıcı var. Bundaki fayda şöyle diye düşünüyorum ben. Atıcı sayısı çok arttı Türkiye'de. Federasyon imkanları gayet iyi. Olimpiyat havuzu ve TOM projeleri buna çok büyük katkısı var. Tabii biz de olimpiyat öncesinde TOM projesinde yer aldık. Şimdi olimpiyat havuzunun içerisindeyiz. Bunların tabii faydaları var. Emre Hoca sağ olsun ailesinden bile arttırdığı vakti bizimle harcıyor. Biz de aynı. Yani ailemizle vakit geçirmiyoruz. Çok uzun zamandır sürekli antrenman yapıyoruz. Zaten işimiz bu. O yüzden çok fazla emek veriyoruz. Tabii arkada isteyen sayısı da çok fazla olunca tabii hem iyi bir jenerasyon oluştu hem de bu jenerasyon iyice dünyayı zorlamaya başladı ki daha da fazla zorlarız. Burada yapılması gereken tek şey bu jenerasyonu kaybetmeden aynı seviyede devam etmek. Ondan da benim bir şüphem yok. Daha da iyi şeyler yapabiliriz gibi görünüyor bana.
Üçüncü senemi bitirmek üzereyim büyüklerde. Gençlerde de çeşitli yarışmalara katıldık. Ama şu an büyüklerde tabii bu bizim için çok, nasıl söyleyeyim, yani avantaj sağlayacak bir duruma daha gelemedik yaş olarak. Yaşımız ilerledikçe, tecrübemiz geliştikçe daha iyi koşullarda yer alacağımızı ümit ediyoruz inşallah.
Tolga, dediğin gibi yaş ve deneyim aslında çok önemli bir kriter bu sporda ve sen Oğuzhan ve Yavuz gibi çok deneyimli sporcularla birlikte çalışıyorsun. Ne tür avantajlar sağlıyorsun bunlar sana?
Yani o Yavuz abi geçen olimpiyata katıldı Rio'ya. Oğuzhan abi ise 3 olimpiyat görmüş bir sporcu. Bunlarla beraber aynı ortamda çalışabilmek tabii ki benim için çok böyle gurur verici. Ayrıca çok büyük de deneyim kazanabileceğim bir yer. Tabii onların bize faydaları oluyor ama bizim sporumuzda şöyle bir şey ki herkes birbirinden bir şeyler kapabiliyor. Onlarla yeri geliyor muhabbet ediyoruz. Yeri geliyor atışları içinde hani şöyle mi yapalım böyle mi yapalım. Sürekli birbirimizle bir etkileşim halindeyiz ve bunun çok büyük bir takıma pozitiflik kazandırdığını düşünüyorum.
Şimdi de bu güzel ekip olimpiyat kotası alabilmek için Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyor.
İnşallah.
Nasıl bir hazırlık süreci geçirdiniz? Orada senin bireysel hedeflerin neler olacak?
Çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Ayrıca bu sene, yani sene başında bir Dünya Kupası vardı. Aynı bu Dünya Şampiyonası'nın olacağı poligonda. 3 büyük erkek olarak katıldığımız yarışmada üçümüz de final attık. Nasip olur da öyle bir yine bir tekrarı yaşayabilirsek olimpiyat kotası garanti oluyor bizim için. Yani benim, Oğuzhan abinin, Yavuz abinin hiçbirimizin fark etmiyor. Ülkeye kazandırmış oluyoruz sonuçta. Oradaki başarıyı yakalayabilirsek ne mutlu bize. Ondan sonra bir Akdeniz oyunlarını geçirdik. Orada Oğuzhan abiyle beraber katıldık. Bir seri kötü atmamıza rağmen finali kaçırdık. Sonrasında Avrupa Şampiyonası vardı. Takım olarak sıralama serilerini ikinci sırada bitirdik. Ama yeni bir sistem kattılar. Final erkeklere koydular. Bir dördüncü bitirdik yarışmayı. Orada da final atma şansını bulunduk. Şöyle, Avrupa Şampiyonası'nda hepimiz final attık. Yani yarışmaya katılan herkes final attı. İnşallah bu dönemde Dünya Şampiyonası için de çok iyi hedeflerimiz var. Gayet de iyi çalışıyoruz. Yaptığımız skorlar belli, yaptığımız çalışmalar belli. Bunları yansıtabilirsek ne mutlu ki bize. İnşallah oradan kotayı alırız.
Tolga, bizi izleyenler biraz aslında bilgi sahibi olma şansı yakaladılar ama bize trap'i biraz anlatsan, hem tüfeğinizi hem atış şekillerinden biraz bahsetsen bize.
Hı hı. Evet. Tüfeğimizden bahset. Şöyle başlayayım. Bizim trap branşımız skeet ayrı, trap ayrı, havalı yivli ayrı. Bizde plak atışları trap ve skeet olarak iki branş var. Biz de 15 metre ileriden bunker dediğimiz bir inşaat alanının altından diyeyim. 15 tane makineden sağ sol orta olmak kaydıyla bir seri olarak 25 atışımız çıkıyor. 25 atışa yaklaşık ortalama olarak bakarsak 40 fişek atma da, yani 40 fişek atma şansımız var. Bunu süperpoze olarak tabir ettiğimiz bu atış tüfeklerimizle yapıyoruz. Yani bunlar genelde hani halkımızın bildiği kadarıyla av tüfeği olarak da geçer aslında ama av tüfeğinden farkı ağırlığı ve namlusunun uzunluğu daha çok. Bunlara plaklarımızda bizim yaklaşık 100-120 km arası hızla çıkmakta hareketli. Bunlara iki atış yapma hakkımız var. İki atışta birincide ve ikincide vurmamızın herhangi bir puan kaybı yok. Sadece kırılması yeterli bizim için.
Ama finalde galiba tek bir hakkınız oluyor, değil mi?
Finalde tek hakkı düşüyor. Evet, finalde sadece tek atış yapabilme hakkımız var. Yeni final sistemine göre de önceden ekleniyordu bizim puanlarımız sıralama serisinin sonrasına. Ama şu anda her şey sıfırlanıyor. Sadece finalde attığımız puanlarla birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sıralanıyor.
O zaman şimdi mermilerimizi dolduralım ve bir deneyelim bakalım.
Tabii ki.
Safiye, Oğuzhan gibi çok tecrübeli bir sporcuyla mix takımda yarışıyorsunuz. Bunun sana artı getirileri oluyor mu yoksa getirdiği zorluklar da var mı?
Zorlukları hani şu an tam olarak çok fazla yapmadığımız için, hani yarışmadığımız için bilmiyorum ama getirisi çok yüksek çünkü gerçekten tecrübeli ve şu an dünyanın en iyi sporcularından biriyle mix takımda yarışıyorum. Oğuzhan abiyle birlikte mix takımda yarışıyor olmak bana da özgüven veriyor. Çünkü o çok yetenekli ve hani çok başarılı, ismini dünyaya duyurmuş, şu an dünyanın en iyi sporcularından biri olması beni de rahatlatıyor. Yarışmada hani normal bireyselin dışında daha fazla bir konsantre olma gereksinimi duyuyorum. Çünkü hani bir kişi değil artık iki kişi yarışıyoruz ve ikimizin performansı öne çıktığında daha büyük şeyler yapabiliyoruz ve bunu en son Avrupa üçüncülüğüyle tamamladık.
Murat, henüz kariyerinin oldukça başındasın. Ama çok güzel bir performans yakaladın diyebiliriz. Son olarak Avrupa Şampiyonası'nda da gençler kategorisinde şampiyon olmayı başardın. Ve şimdi de büyükler kategorisindeki ilk deneyimin olacak olan Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorsun. Nasıl geçti hazırlık sürecin ve oradaki hedeflerin neler olacak?
Hazırlık sürecim güzel gidiyor. Burada gayet güzel. Zaten buraya gelmeden önce de çalışıyorduk. Burada da oldukça ciddi bir anlamda çalışıyoruz. Emre Hoca falan herkes ciddi bir anlamda çalışıyor. Şu anda herkes gayet formunda güzel atıyor. İnşallah herkes de yine final bekliyoruz.
Murat, ekipte gençler olmasına rağmen aynı zamanda hem yaşça hem de organizasyon tecrübesi anlamında çok deneyimli sporcular da var. Bunlar sana ne tür avantajlar sağlıyor?
İşte büyükler olarak başımızda Yavuz İlnam, Oğuzhan Tüzün, Tolga Tuncer. Bunlar ufak tefek hataları görüp yardımcı olabiliyorlar. Onlar arkadaşlarımdan çok çok daha bilgili oldukları için söyledikleri her şey tabii daha çok iyi etkili oluyor benim üzerimde.
Son olarak uzun vadeli hedeflerinden bahset desek neler söylerdin? Neleri başarmak istiyorsun atıcılıkta?
Yani ilk önce şimdi önümdeki yarışmalara bakıyorum. İşte şu an önümdeki dünya şampiyonası gibi. Hep hedefim ilk önceki yarışmalar. Sonrasını zaten düşünmüyorum. İlk önceki yarışmalara odaklanıyorum. Ondan sonra da zaten öbürkülere hazırlanmaya başlıyorum.
Salih, bir süredir Konya'da hazırlıklarınıza devam ediyorsunuz. Kore'de düzenlenecek Dünya Şampiyonası için ve orada da olimpiyat kotası alma şansınız olacak. Nasıl bir hazırlık süreci geçirdiniz ve hedeflerin neler olacak?
Uzun süredir Konya'da kamptayız. Bayağı yoğun geçer antrenmanlarımız ve yorucu aynı zamanda. Hedeflerimiz ilk önce bireyselde elimizden geleni yapmak. Ondan sonra da takımda elimizden geldiği şekilde ülkeyi temsil etmek. Amaçlarımız bunlar.
Salih, yaşın çok genç, kariyerinin başındasın. Böylesine büyük bir organizasyonda Türkiye'yi temsil etmek sana neler hissettiriyor?
Çok ayrı bir gurur. Yani koskoca 80 milyonluk bir ülkeyi temsil ediyorsunuz. Bu genç yaşımda da olmak gurur verici benim için. Genç yaşıma olduğum için daha çok yarışmalar var önümde. Bayağı bir tecrübe sağlayacağını düşünüyorum. Hedefim 2020 olduğu için elimden geldiği şekilde yarışmalarda derece yapmaya çalışacağım.
2011 yılından beri milli takımda ülkemizi temsil etmek için çalışıyorum. Bu süre içerisinde sayısız Türkiye şampiyonlukları ve Türkiye içinde rekorlarım var. Fakat bireysel olarak uluslararası düzeyde dünya üçüncülüğüm var. Takım olarak arkadaşlarımızla dünya şampiyonu olduk, dünya üçüncüsü olduk, Avrupa üçüncüsü olduk. Şimdi de dünya şampiyonası yarışmasına gideceğiz bir hafta sonra. İnşallah orada da güzel geçeceğini düşünüyorum. Bu 2020 Tokyo Olimpiyatları için bizim branşımızda ilk kota. Güzel hazırlandık, çok çalıştık hocalarımız ve arkadaşlarımızla. Bu yarışmada da güzel sonuçlarla döneceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki öncelikle hedefimiz madalya ve olimpiyat için kota almak. İnşallah güzel sonuçlarla döneceğiz bu yarışmada.
Onur, antrenmanınızı gözledik. Aslında trap ve skeet birbirinden belirgin farkları olan iki disiplin. Bize biraz daha ayrıntısıyla anlatabilir misin? Skeet nasıl bir disiplin?
Skeet iki tane kule var ve 8 tane istasyonumuz var. Kulenin içinde plaklarımıza o vurduğumuz objeleri fırlatan şeyler, makineler var. 8 tane istasyon var ve istasyonlardan sıra sıra gezip o çıkan plakları vuruyoruz. Toplamda bir seride 25 plak, toplam müsabakada 5 seriden 125 plak üzerinden değerlendiriyorum yarışmamız.
Onur, uzun vadeli hedeflerini sorsam sana neler anlatırdın?
Uzun vadede tabii ki de olimpiyat madalyası, ya bu olimpiyatlarda ya da önümüzdeki olimpiyatlarda bir madalya kazanmak hayalim yani açıkçası. Ve hani şu an branşımızda atışta bir madalyamız yok, hala kazanamadık. Hani hedefim bir madalya kazanıp ülkemde ilk olmak.
Antrenman yaparken dinlemeyi en çok sevdiğin şarkı.
Valla son zamanlarda Merve Özbey dinliyoruz takım olarak. Vuracak seni yeminlerin diye. <laughs>
Manidar bir seçim olmuş. <laughs> Dünya rekoru mu, altın madalya mı?
Dünya rekoru.
Atıcılıkta izlemeyi en sevdiğin yarışma kendi disiplinin haricinde.
Kendi disiplinimin haricinde skeet branşı.
En çok hangi şehirde veya ülkede yarışmayı seviyorsun?
En çok İtalya'da yarışmayı severim.
Sporcu olmasan ne olursun?
Doktor.
Lakabın ne?
Kara Şimşek.
Onsuz yaşayamayacağın bir şey var mı hayatta?
Onsuz yaşayamayacağım bir şey. Silahım.
Senin disiplindeki dünya rekoru nedir?
125'te 125.
Bize atıcılıktaki bir yarış disiplininden 3 ünlü isim say.
Michael Diamond, atıcılık trap disiplinini sayayım. Michael Diamond, Giovanni Pellielo, Giovanni Cernogoraz.
Antrenman yaparken dinlemeyi en çok sevdiğin şarkı.
Antrenman yaparken dinlemeyi sevdiğim en çok şarkı UEFA'nın Şampiyonlar Ligi müziği. <laughs>
Dünya rekoru mu, altın madalya mı?
Altın madalya.
Atıcılıkta kendi disiplinin haricinde izlemeyi en çok sevdiğin yarışma.
Double trap.
En çok hangi ülkede yarışmayı seviyorsun?
En çok Kore'de.
Sporcu olmasan ne olurdu?
<laughs> Çok güzel bir soru. Herhalde bir şey olmazdı. <laughs> Ya öyle bir soru ki.
Lakabın ne?
Toto.
Hikayesi ne?
Ablamdan kalma.
Tamam. Onsuz yaşayamayacağın şey ne?
Galiba tüfeğim.
Küçükken idol sporcun kimdi?
Oğuzhan Tüzün.
Senin disiplindeki dünya rekoru nedir?
125 atışta 125 puan.
Bize kendi disiplinin haricinde atıcılıktan 3 önemli isim say.
Yusuf Dikeç. Kendi disiplinim haricinde Yusuf Dikeç. Skeet'te Ennio Falco. Double Trap'ta Vasily Mosin.
Bravo, tebrik ediyoruz. Antrenman yaparken dinlemeyi en çok sevdiğin şarkı.
Rockstar.
Dünya rekoru mu, altın madalya?
Altın madalya.
Atıcılıkta kendi disiplinin haricinde izlemeyi en çok sevdiğin yarışma.
Tenis.
En çok yarışmayı sevdiğin ya da hayal ettiğin ülke.
Bunun
Sporcu olmasan ne olurdun?
şarkıcı.
Lakabın ne?
Atıcı.
Atıcı mı gerçekten?
<laughs>
Senin disiplinindeki dünya rekoru nedir?
Tam hedef 125'te 125.
Kendi disiplinin haricinde bize çok ünlü 3 atıcı say.
Alexey Alipov, Oğuzhan Tüzün, Yavuz İlnam.
Yavuz, antrenman yaparken dinlemeyi en çok sevdiğin şarkı.
Hı, çok güzel. Antrenmanda şarkı dinlemiyorum.
Dünya rekoru mu, altın madalya mı?
Altın madalya.
Kendi disiplinin haricinde atıcılıkta en çok izlemeyi sevdiğin yarışma.
Skeet.
En çok hangi ülkede ya da şehirde yarışmayı seviyorsun?
Güney Kıbrıs.
Sporcu olmasan ne olurdu?
Sporcu olmasam müzisyen olurdum.
Lakabın ne?
Minik.
Onsuz yaşayamayacağın şey var mı?
Eşim.
Senin disiplindeki dünya rekoru.
125.
Kendi disiplinin haricinde atıcılıktan bize 3 önemli isim say.
Kendi disiplinimde mi?
Haricinde.
Haricinde. Kendi disiplinimin haricinde. Çok güzel. Bilmiyorum. <laughs> Hayır, kendi disiplinim olsa şey yapacağım, sayacağım da kendi disiplinim haricinde skeet'te sayabilirim. Danka Bartekova, Valeri Shomin, bir de Andre Benelli.
Tebrik ediyoruz. Teşekkürler vakit ayırdığın için.